Da şaka yaptım oğlum ya. Küfürsüz bir hayat düşünülemez.
Bir an, bir an çok korktum abi.
Sanki gelen de her gün her gün küfür ediyor zanneder.
Ben ben edemiyorum zaten ya.
Evdesin diye mi?
Aynen.
Biz sokakta mıyız köpek?
T O C to entry team.
Ben gitmiyorum.
Ama benim ev dolu.
Suspects have a
Niye bu niye
Ben gitmiyorum.
foothold in this area, and they're refusing to
burayı açtınız?
Nereye açacağız?
cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Hadi Muhammed saldır abicim. Hadi Muhammed.
Önüne mi yürü abi?
Esselam. <laughs> Siktir olmadı bu sefer. <laughs> Adam sesi var. Anons.
Police, get down! L S P D, don't move!
Otomatiği almayı unutmadınız değil mi arkadaşlarım?
Ben unutmuştum abi, iyi oldu söyledin.
Ben ne yapmıştım ya?
Burak Burak. Çamaşırhane tarafı nereye gidiyorsun?
Oraya mı gidiyorsun?
He he yine öyle başlayalım. Ojdaba. Muhammed silahının sesi çok iyi be oğlum. At bombayı.
Açmam lazım ya.
Plan sesi uzaktan hoş gelirmiş abi.
At bombayı. Kime sıktın oğlum sen az önce? Canlı da ele geçirmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Hands up, above your head! Police, get down!
Lead.
Police, down at the now!
Suspect is deceased.
T O C to entry team.
Put your hands up!
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Hands on your head, do it now!
I got you. Don't worry.
Oğlum beni cine düşürmeyin, bir sürü ayak sesi var. Orada adam mı var?
One of the guys had a shotgun.
Element to T O C.
I heard him going around
Çamaşır.
Şurada var abi.
T O C to element.
shooting at those gang members.
Aha Muhammed nereye açtın?
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Ben dışarıya açtım abi.
Neden?
Bazen burada da adam oluyor da.
Kapat kapat geri.
Adam oluyor bazen.
Kapat kapat, soğuk.
<laughs> Ye- ye- <clears throat> Yel mi girdi?
Soğuk geliyor. Soğuk.
<clears throat> Kapattım.
Muhammed şuradan içeriye dalmanı istiyorum. Vur tekmeyi. Vurmadı yala.
Tuzak var mı?
Öyle açmayaydınız keşke.
<laughs> Açtıktan sonra diyor ki yok. <laughs>
Ben açmadım onu ya.
Get on the ground, now!
Tamam.
Bombalıyorum.
Mesaj alındı. Tamam. Şimdi adamı alın. Tutuklayın ama.
Put the weapon Police, down! Drop the weapon! Get down! Put your hands on your goddamn knees now!
Lan niye sıktın adamı?
Sıkmadım sıkmadım.
Turn around. Keep your hands up.
Ay, şeye yere sıktım korksun diye.
Hands up above your head!
Not move.
You won't stop our message.
Bir, bir de kafasına vuruyor alırken.
Al.
Suspect secured.
Uzak var.
This is T O C. Copy. Move on.
O niye dizlerin üstünde yürüyor?
I got it.
iki yüz bir. <laughs> iki yüz bir. Soldan. Devam devam yapıştır.
Hands up!
Oh. Yanlışlıkla oldu ya. Bir dur ya.
Hands up, do it now!
Oğlum ya. Anons yapacaktım yanlışlıkla. Durun bakalım ya, bir bomba atayım oraya.
Ay kendimize attım. Hala sıkıyor.
Abi önden giden diz çöksün mümkünse.
Dur ben arkasından Gerçi bura açılmıyor ya.
Ah şarjörü bitti şerefsiz.
Tam karşımda adam var.
Down on the ground, move! Get down now! Down on your knees. Hands up now! Drop to your knees!
Stay down.
Hands on your head!
İkinciyi tutukladım arkadaşlar.
Element to TOC.
TOC reporting.
We have one suspect in custody.
Çok iyi.
TOC to entry team. Roger that. Trailers en route.
Bu kim? Nereye sıkıyor ya?
Aldım.
Hands on your head, move!
Ben iki tane adam öldürdüm.
Nerede?
bin
TOC to
Down on your
iki yüz dört kapısı
element.
knees, hands up!
açıktı.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
O zaman buradan başlıyoruz. Muhammedciğim.
Dörtten mi?
Yani mecbur. Adam burada terör estirmiş.
Tamam. Bir kişiyi de almamız gerekiyor.
Down on the ground, now!
Adamı bağlayayım bir.
Burak şu kapıyı açacağım, cesaret edemiyorum ya.
TOC reporting.
Get down, I want to see hands!
Roger. Trailers inbound.
Geldim.
Police, get your hands up!
Fuck derken?
Let me see those hands! Police, hands up!
Lead to TOC. Civilian incapacitated.
TOC reporting.
Put your hands up!
Hı! Lan oğlum ya.
Pardon pardon pardon.
Öl ödüm koptu.
Oda temiz değil mi?
Valla oda temiz. Şurada silah var. Onu şey yapacağız.
Entry team to TOC.
Temiz, ben oradan geldim, temiz.
Collecting evidence.
Silahın önünden geçip anons yapmayan bir arkadaşımız var. Yerde kirli çoraplar.
Get down on your knees!
Çıkıyoruz buradan.
Gelin abi. Gel gel buraya gel.
Neredesin?
Yan, yan odaya geçecek direkt. Gelin gelin. Beni takip edin.
Niye açtın onu direkt öyle?
Ben baktım az önce. Tuzak tuzak vardı, onları söktüm.
Tamam. Şimdi bir daha bakalım.
Sizin için hazırladım abi ortamı.
Elimde bomba var arkadaşlar.
İçeride bir sivil var.
Başka?
Put your fucking hands up! Don't move! Get down! Hands up! Drop to your knees!
Sağ almayı alabilirsek sağ alalım.
Burada bir balkon vardı.
Hands up! Down on your knees! Keep your hands up! Get down! I want to see hands!
Burada bir oda daha var ya.
TOC to entry team. Copy that.
Bu da
Ben
Hands on your
balıkçı.
çıkacağım.
head, now!
Ben çıkacağım karşınıza.
Hayır, ben çıkacağım karşınıza.
Hayır ben.
Hayır hayır, ben ben ben.
Tamam, bu oda boş arkadaşlar. Burada bir beş yüz daha aldık. Ne o?
Şey, balıkçı Hasan.
Şey deniz subayını tutukladım ben.
Tamam. Güzel. Evet Muhammedciğim. Orada dolap ya.
Hands up now!
Soldaki dolap.
Açılmıyor mu?
Oha mı? Onun içinde biri mi var lan?
Yok yok. Arkadaki lavuk korktu ya. Asubay korktu.
Saf olan ya. Ne biçim astsubaymış o?
Get down and keep your hands up!
T O C.
Muhammed bunları raporladın mı babuş?
One suspect down, responsive.
TOC to entry team.
Bu raporlamamış olabilirim ya.
Copy. E M Ts and trailers are standing by.
O kapı kilitli.
Temiz mi abi?
Bakacağım şimdi.
Elimde bomba var lütfen. Üçüncü zanlı. Üçüncü zanlı.
Bekleyin.
Hello diyor.
Put your hands up!
Ses var.
Hands up, do it now!
Sivil var içeride.
Police, get down!
Başka da bir şey görünmüyor.
L S P D, don't move!
Adam var. Heh, yattı yere.
Hands up, above your head!
Ay, giremedim.
Police, get down!
Ben şunu bağlıyorum.
Ne oluyor oğlum?
Al, balkonda balkonda. Sivil bitti.
Siviller bitti. Bal balkona çıkıyorum.
TOC to element.
Muhammed arkandayım.
Roger that.
Bekle beni.
Trailers incoming. Proceed with caution.
Bombayla halletmeye çalışan bu salağı.
Tamam.
Ben de geleyim mi?
Sen ölmedin değil mi?
Yok. Muhammed abi öldü.
Tek tek yedim kafayı.
O mu yedi?
Hemen orada bekliyor. Hemen orada bekliyor.
This is TOC.
Bomba atsam gider.
To that entry team. Tag 'em and keep moving.
Ee, gider.
Bir tane de ben attım.
Yak, yak- yakın çünkü. Öldü büyük ihtimalle.
Get on the ground now!
Hah süper.
Teslim oldu, teslim oldu. Aldım.
Oh depiyi vallahi vurdu.
It's only a matter of time until they screw you over.
Bir şey denemek istiyorum.
Element to T O C. Suspect in custody. Compliant.
Şimdi biz bunu
TOC
Öldüreceğim mi?
tutukladık ya.
reporting.
Vurunca abort olur mu?
Roger that. Trailers en route.
Boş ver, boş ver.
Muhtemelen. Ya hiç git, gerek yok abi.
Hiç riske atamadım şu an.
Aynen.
Evet, hiç riske <laughs> atamadım şu anda.
<clears throat> Bir tane daha tutuklarsak onu deneriz.
Aa. Buradan
Kaosa düzen geldi mi?
Down on your goddamn knees now!
Yok.
yok işte bu
Bakıyorum. Hayır gelmedi. bin iki yüz birde silah var.
Emrah abi buradaki odalara bir baksak mı şunlara?
bin iki yüz.
Şu ikisine.
Bak. Şuradan dışarıya çıkış var. Bakalım abi. Allah'ım ben ne yaptım yine ya?
Ne oldu?
Hands up above your head! Hands up!
Burası temiz.
Burada var duş.
bin iki yüz bire gitmeniz lazım.
Aynen oraya gidiyoruz şu an.
Hands up, do it now!
Bakayım mı kapıdan?
Yani aralayınca yok.
Kıyık.
Var mı? Ben tel göremiyorum.
Yok.
Bas tekmeyi kanka.
Tel yok da adam bakaydık.
Get on the ground now! Down on the ground, move! Get down! Down on your knees!
Biz buraya geldik ya.
Hayır, bu el gelmedi.
Geldik abi, ben burada silahı işaretledim ya.
Hayır, o başka silah.
Lead to TOC.
Bir tane silah.
Collecting.
Emre abi sen senin olduğun yerde silah olması lazım ya.
Ya aldım abi, işaretledim.
Abi Yaşar gaz attım.
Entry team to TOC.
<laughs> Nasıl
Suspect down.
This is TOC.
kaçıyordu dışarı? Mal.
TOC copies all. Proceed with your mission.
Aa, şok deneyecektik ya.
Ah, acı biber. Gözlerim yanıyor. Sanırım başardık. Aha, A plus geliyor. Evet. Evet. Evet.
Geldi galiba.
Sizleri gözlerinizden öpüyorum.
Çok iyi be.
Hepinize iyi geceler diliyorum.